Almanya pazar günkü eyalet seçimleriyle esasında çok önemli bir siyasi sürecin eşiğine geldi. Yapılan son anketler Saksonya ve Thüringen eyaletlerinde sandıklardan göçmen ve İslam karşıtı Almanya için Alternatif'in AfD olarak kısaltılıyor partinin ismi, AfD'nin birinci parti çıkacağını işaret ediyor. Bu iki eyalette Almanya'nın iç istihbarat kurumu olan Anayasayı Koruma Örgütü'nce aşırı sağcı olarak sınıflandırılan AfD'nin olası zaferine paralel Berlin'deki federal hükümette yer alan 3 parti %5 barajını aşamama ve eyalet parlamentolarına girememe riskiyle karşı karşıya. Koalisyon ortakları olan Sosyal Demokratlar, Yeşiller ve Liberal Hür Demokratların Saksonya ve Thüringen eyaletlerinde yaklaşık toplam, tekrar ediyorum, toplam %15'lik bir oy alması bekleniyor. Yani koalisyon partilerini tam anlamıyla bir hezimet ya da hezimet olarak tanımlanabilecek bir sonuç bekliyor. Ülkenin en büyük merkez gücü olan muhafazakar Hristiyan Demokrat CDU dahil edildiğinde bile merkez partilerin toplam oy oranı anketlerde %50'yi geçmiyor. Diğer tarafta ise ırkçı AfD var ve bir diğer aşırı milliyetçi, aşırı solcu parti Rusya yanlısı BSW partisi bulunuyor. Geçen hafta terör örgütü IŞİD yanlısı Suriyeli bir sığınmacının Solingen kentinde 3 kişiyi öldürmesinin seçimde AfD'nin oy oranını arttırması bekleniyor. Yapılan son anketlere göre Saksonya'da Almanya için Alternatif %32 ile ilk sırada yer alacak. Thüringen eyaletinde ise AfD'nin en azından %30 oy alması bekleniyor. Almanya'da merkezi partiler sığınmacılarla ilgili tartışmaların ve Solingen'deki radikal İslamcı terör olaylarının AfD'nin işine yaradığını ve kerhen destek anlamına geldiğini biliyorlar. Kamuoyunda oluşan tepkileri biraz olsun soğutabilmek için Alman hükümeti dün sürpriz bir karar alarak sığınmacı yasalarında değişiklikler içeren yeni bir güvenlik paketini açıkladı. Hükümet hemen ardından bir ilke imza atarak haklarında sınır dışı kararı bulunan 28 Afgan'ı sınır dışı ederek Afganistan'a gönderdi. Böylece Taliban'ın 3 yıl önce Afganistan'da iktidarı ele geçirmesinden bu yana ilk kez Afgan vatandaşları Almanya'dan ülkelerine geri gönderildi. Öte yandan bir mahkemede Suriye'nin belli bölgelerinde siviller için hayati tehlike bulunmadığına hükmetti ve Suriyelilerin ülkelerindeki güvenli bölgelere sınır dışı edilebileceğini duyurdu. Bu söz konusu kararlar eyalet seçimleri öncesinde alındığı için yapılan yorumlarda AfD'nin alabileceği yüksek oy oranını aşağıya çekebilmek için adeta son anda gündeme getirilmeleriyle dikkat çekti. Seçmenin bu kararlara nasıl tepki vereceği pazar günü görülecek. Almanya her ihtimalde eyalet seçimleriyle birlikte dramatik ve öngörülemez yeni bir siyasi dönemle karşı karşıya. Pazar günkü seçim sonrasında Almanya tarihinde en fazla güven erozyonuna uğrayan Olaf Scholz hükümeti görevine devam edebilecek mi? Bu soru kuşkusuz tartışmaya açılacak.
Seçim öncesinde Berlin'in siyasi kulislerinde yapılan tahminlerde seçim sonucunun büyük bir olasılıkla zaten aylardır sallantıda olan üçlü koalisyonu temelinden sarsacağına vurgu yapılıyor. Buna göre SPD, Yeşiller ve Liberal FDP koalisyonunun dağılması ya da esasında 2025 Eylül'ünde sonbaharında yapılacak tarihten çok önce erken seçimlere gidilmesi de olasılıklar arasında gösteriliyor. Hükümetin görevde kalması durumunda ise sokakta yükselen göçmen karşıtı protesto dalgasının ırkçı AfD'nin iktidar yürüyüşünü hızlandıracağı tahmin ediliyor. Solingen sonrası gözlemlediğimiz bir başka gelişme de var. Sadece muhafazakar değil, sosyal demokrat ya da Yeşillerden politikacıların da AfD'nin savunduğu aşırı fikirleri, göçmen karşıtı fikirleri aşırı sağcıların yükselişini engellemek için sahiplenmeye başlamaları bu tedirgin edici bir gelişme. Avrupa'nın en büyük ülkesindeki merkez partilerin sağ popülizmin yükselişini engellemede ne kadar zorlandıkları anlaşılan önümüzdeki pazar günü bir kez daha gözler önüne serilecek. Tüm bu gidişat Almanya'da yaşayan Türk göçmenler açısından da ileriye yönelik keyif kaçırıcı bir atmosferin oluştuğunu ispatlıyor.